Herkese merhabalar. YouTube Türkan Yellowstone kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu şahane maske sizlerden gelen yoğun istek üzerine hazırlandı arkadaşlar. Çünkü kahverengi lekelerden muzdaribiz Türkan Hanım, bize yardım edin dediniz. Gerçekten böyle kahverengi lekeler cildinize yerleşti ve gitmiyorsa ve çillerden muzdaripseniz, hamilelik doğum lekeleri, güneş lekeleri, tüm bunları cildinizden temizleyecek. Lütfen kanalıma abone olup bildirim çanını aktif edin. Yapım aşamasında aspirinden yararlanacağız. 2 tane aspirin. Birçok faydaları bulunan aspirin cildimize uyguladığımız zaman da sivilceleri giderecek, ciltte enfeksiyon yayılmasını önleyecek, cilt lekelerini giderip cildi asla kurutmadan nemlendirici etkiye sahip olacak. Diğer taraftan ikinci malzememiz limon. Taze sıkılmış limon suyu bir tatlı kaşığı ölçüsünde. Limon suyu da cildimize bakım yapacak, cildimizi nemlendirecek. Burada yanlış bilinmesin, limon kurutmuyor cildi, nem yapar ve besler arkadaşlar. Şimdi çay kaşığının ucu ile karbonat ekliyoruz. Lütfen ölçüyü aşmayalım. Buradan Azerbaycan'daki arkadaşlarım yemek sodası diyorlar. Buradan kendilerine selam olsun. Tüm takipçilerime selam olsun diyorum. Karbonatı da ekledikten sonra bir çay kaşığı ölçüsünde bal ekliyoruz. Son malzemeyi eklemeden bunları güzel bir karıştırdıktan sonra bir yemek kaşığı dolusu yoğurt ekleyeceğiz. Yoğurdun kalın kısmından olsun ya da süzme yoğurt da olabilir. Tüm bunları homojen bir kıvam alana kadar güzelce bir karıştıracağız. Yalnız burada önemli bir adım var arkadaşlar. Lütfen bu bölümleri atlamayın. Bunu bu şekilde uyguladığınız zaman da gerçekten cildinizdeki etkisini göreceksiniz. Cilde nasıl uygulanıyor? Temizlenmiş kir ve makyajdan arınmış olacak cildiniz. Akşamları uygulayacağız. Haftada 2 kere uygulayacağız. Öncelikle sadece lekeli bölgelere süreceğiz fırça yardımıyla. Lekelerin olduğu bölgelere sürüyoruz. 3 dakika bekleyeceğiz. 3 dakika sonra komple göz çevresi hariç, komple derken göz çevresine kesinlikle getirmeyin. Göz çevresi hariç komple cildinizin diğer bölgelerine güzelce bir sürün. Tabii ki bu maskeleri uygularken mutlaka ama mutlaka ellerinize de uygulayın. Hatta tırnaklarınıza da uygulayın. Ellerinize ve tırnaklarınıza sürdüğünüz zaman da ellerinizdeki leke ve kırışıklıkları giderirken tırnaklarınıza da bakım yapar, doğal bir manikür etkisi olur ve tırnak uzatmak isteyen arkadaşlarım için de daha hızlı tırnak uzar ve tırnakların kırılmalarını da önlüyor ayrıca. Ve cildinizde bekleme süresi dolduktan sonra cildinizi ilk önce şöyle bir ovalayın. Ovalayarak nazikçe cildinizden bunun dökülmesini sağlayın. Daha sonrasında yüzünüzü önce ılık sonra soğuk suyla bolca bolca durulayın.
Aspirin ve bala karşı hassasiyeti olanlar, hamile ve emzirenler lütfen bu maskeyi uygulamasınlar. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine sürüp 10-15 dakika kadar bekletin. Herhangi bir alerji belirtisi olmazsa kullanabilirsiniz. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Sizlerin de herhangi bir isteği olursa alta yorumlara bırakabilirsiniz. Türkan Yellowstone'dan saygılar, hoşça kalın.